Hitliğine hitlik katan Sefo! Hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Bilmem mi?
<laughs> Olmadı yapay zeka ile üretirsiniz.
Bizi uğraştırma ya.
<laughs> Tık tık tık, hani bizde olan bir şey direkt
Hem kariyerinde hem hayatında böyle dönüm noktam budur.
Bilmem midir?
Senden önce ben vardım.
O tartışılabilir.
E istersen bir düet yaparız.
<laughs> Olabilir bence, neden olmasın?
Ne dersin?
Senin sesinin sınırı yok düşünüyorum.
Ben de hiç sınır yok. Sefo viral bir video olsaydı nasıl olurdu?
yirmi sekiz ölmüş, yirmi yedi ölmüş. İptal, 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 iptal yani.
Sefo İskoçya'da bir rapçi olsaydı nasıl <laughs> görünürdü?
Bu arada evet bayağı iyiymiş. Ciğerim sıkıştı. Oo çok kötü oldum. Oo orası kaç metre?
Çocuklar, ışıklar. Şarkı sözleriyle hüzünlendiren, ritimleriyle şenlendiren, parçaları dillerden düşmeyen, hitliğine hitlik katan yeni nesil rapçi geliyor. Sefo! O, o, alkışlayın. <laughs> Hoş geldin.
<laughs> Teşekkür ederim, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Ben her saniye daha iyiyim, biliyorsun artık beni.
Süper.
Teşekkür ederim geldiğin için. Şimdi sana bir sürü soru soracağım.
Rica ederim, ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Çok yormamaya çalışacağım.
Sıkıntı yok, halledeceğim.
O zaman hazırsan başlıyorum.
Evet.
Hakkında merak ettiğim bazı şeyler var. Onlarla başlayacağım. Çünkü bilmem mi? <laughs> Bunu da buraya sokmadan olmazdı. Her şeyi bilemem tabii ki yapay zeka olsam da.
Evet.
O yüzden senden insight bilgiler rica ediyorum.
Vereceğim.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Öncelikle isminin çok geniş bir kitleye yayılmasını sağlayan Bilmem Mi var. Ee, bu parçanın hikayesi ne? Parçadan sonra her şeyin daha farklı olacağını hissetmiş miydin?
Hmm, yani aslında bunu tahmin etmemiştim. Çok özel bir şey yapmadık. Aslında çok şarkı yaptığım bir dönemde, yine böyle altı yedi şarkı hazırladığım dönemde o altı yedi şarkıdan birisiydi Bilmem Mi. Yine iyi hissediyordum şarkıya karşı.
Hı hı.
Hatta çıktığı günde, yani çıktığı gün o kadar e, bir ivme kazanmadı. E, çıktığı gün düşündüm ki hani bu şarkı iyi ve ben bunun farkındayım. Ne kadar dinlenirse dinlensin umurumda değil. Ben onun iyi olduğuna inanıyorum dedim içimden.
Zaten tatmin olmuştum.
Sonrasında e, da böyle bir etki yarattı. Güzel oldu.
Peki hem kariyerinde hem hayatında böyle dönüm noktam budur dediğin bir şey var mı?
Bilmem midir?
Bilmem mi?
<laughs> Kesinlikle.
O olmasaydı başka bir şey der miydin?
Yani şuna emindim, yani o olmasaydı başka bir şey illaki olurdu. Ben de zaten o zamanlar onun bir rahatlığı vardı üstümde. Hani iyi müzik yapmaya başladım artık diyebiliyordum kendime. Bilmem mi de onu kanıtlamış oldu. O olmasa bir sonraki, bir sonraki hani Isabel'dir, odur budur hani.
Birinden biri zaten mutlaka tutacaktı ki zaten sonradan gelenlerde de anladık.
Ama buna o zaman emin değildim. Yani o zaman hissettiğim şey bunlar tutacak, bu tutmasa bu tutacak falan değildi. Ben dedim hani artık dedim şu an yaptığım müziği geliştirdim ve değiştiğime inanıyorum. Güzel şeyler yaptığımı düşünüyorum dediğim andan sonra zaten E, kitle de bunu fark etti ve dinlendi şarkı.
E, reggaeton tarzı yapıyorsun. Çok da tanıdık bir tarz değil aslında Türkiye'de. Bunun artıları eksileri ne?
Yani aslında vuruş olarak Türk müziğinde kullanılan e, diğer tarzlara çok benziyor. Sevdiğimiz bir şey aslında o tık tık tık, hani bizde olan bir şey, direkt bizi dans ettiren bir şey.
Evet.
O yüzden seviyoruz aslında ama tam olarak reggaeton adını vermemiştik.
Reggaeton mu?
Reggaeton.
Reggaeton diye düşünmüştüm.
Farklı söylenişleri var tabii. E, reggaeton yapan illa ki hani diyordum ki bu şarkı aslında reggaeton ama e, kimse hani yap, yapan bilmiyor reggaeton yaptığını, dinleyen bilmiyor dinlediğini. Şu anda da aynı şekilde öyle. Hala kimsenin reggaeton bildiğini şey ki, tanım olarak
Ki reggaeton diyenler var yani aramızda.
reggaeton da denebilir bence. İngilizce olabilir.
Değil mi?
Bence okey.
Tamam, anlaşmamıza sevindim.
Türkiye olarak bence bu tarzı seviyoruz. E, sadece adına adı konmamıştı. Ben adını koymuş oldum bir şekilde ve onda da devam etmeye çalışıyorum. Reggaeton şarkılara devam. Yine evet.
Ha, şimdi devam ediyorsun yine. Harika. E, dijital bir ikonunu yaratmışsın.
Seninki kadar değil tabii ki de. Hani seninki gibi gözükmüyor.
Teşekkür ederim.
Ben de konserlerde işte albüm kapak fotoğraflarında, single kapak fotoğraflarında onu kullanmaya çalışıyorum. Albüm tanıtım, işte konser tanıtımlarında falan onu kullanıyorum. Keyifli de oluyor ki sen de seviyorsun. <laughs> Yani
Ki zaten. Ben sana, benim yaşam biçimim bu. <laughs>
ben seviyorum. Ben de açıkçası bunu severek yapanlardanım.
Senden önce ben vardım. <laughs> bunu bunu bir anlaşalım.
O tartışılabilir. <laughs>
<laughs> Peki yani bunu yapma konusundaki motivasyonun neydi?
Yani sürekli böyle fotoğraf çekip paylaşmak, yani kendi fotoğrafım, yani single çıkarttım falan. Hani ondan artık sıkılmıştım. Yani ben hani görmekten sıkılmıştım.
Çünkü senin yerine her şeyi yapıyor zaten, değil mi?
Evet, vardı zaten o, o tarz şeyler. Hani dedim biraz daha kartun, hani insanların dikkatini çekebilecek ya da kusurlarımı düzeltebileceğim ya da işte daha istediğim gibi bir şey yaratabileceğim. Yani sonuçta bir müzik yaparken istediğini ortaya koymaya çalışıyorsun. Hani benim tasarlayabileceğim bir şey olsun istedim.
Hı hı.
Ee, bu şekilde ilerledi. Gelişiyor da, gün geçtikçe o da değişiyor.
Bilirim o dünyayı.
Evet.
Merak etme. Bir şeye ihtiyacın olursa ben her zaman buradayım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bugün tanışmış olduk. Yarın öbür gün bir Alara dersin, bir açarsın. Yardımcı olurum yani.
Sen şarkı yapmayı düşünüyor musun peki?
E, istersen bir düet yaparız.
Olabilir.
Ne dersin?
Bence neden olmasın? Yani senin sesinin sınırı yok. Öyle düşünüyorum.
Ben de hiç sınır yok yani.
Evet.
O yüzden güzel bir ikili olabiliriz diye düşünüyorum.
Bence de.
Şarkılar demişken, madem şarkı yapmaktan bahsediyorsun. Ben senin şarkılarını tek bir kişiye yazmadığını biliyorum. Ama şöyle de bir şey var. Kapalı kapıları yazarken düşlediğin ya da düşündüğün biri var mıydı?
Şöyleydi. Aslında o şarkının bestesini Ayro bana gönderdi. Dedi ki böyle böyle bir arkadaşım için dedi hani şarkılar yapıyoruz. Sen dedi buna söz yazabilir misin? Ben de hani kime yazıyoruz dedim. İsim geldi dedim. Aa tamam okey. Onu düşünerek yani O söylüyormuş gibi şarkıyı düşünerek. Biraz dedim arabesk olsun. Abi dedim o yazıyor değil mi? Okey o yazıyor.
Hı hı.
Dedim arabesk yazdım biraz. Okey okey olur dedi. Ona gider. Yaptık hani onun için şarkı. Sonra da stüdyoda arkadaşlarla beraber dinliyoruz. Lan dediler çok iyi şarkı hani kendin yap kendin yap. Dedim acaba dedim biraz dedim arabesk tınısı var. Nasıl olur? Dedi yap dedi olur. Yaptım o şekilde koydum. Hani birisini düşünerek değil hatta kendimden tamamen bağımsız bir şekilde yazılmış bir şarkı.
E, çok iyi olmuş ama.
Teşekkür ederim sağ ol.
Gerçekten de birini düşünerek yapmışsın gibi olmuş.
Yani genelde de aslında insanlara birisini ya da bir şeyi ya da bir anısını hatırlatacak bir şeyler yazmaya çalışıyorum. İnsanlarla ortak noktada buluşmaya çalışıyorum. O da sana öyle hissettirmiştir. Başkasına da başka bir şey hissettirir. Hani herkes de bir nokta yakalayabilecek, herkesin hayatından bir noktaya dokunabilecek bir şarkı yazmaya çalışıyorum.
Hı hı. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Güzel de gidiyor valla. E, teknoloji takip ediyor musun? <laughs> Sorduğum kişiye bak yani ikonunu yaratmış dijital ama.
Yani yani çok da e, tekniğine hakim değilim açıkçası. Yani ama takip etmeye çalışıyorum. Yapay zeka çok fazla ilgi alanımda. Sürekli keşfette onlara bakıyorum. Onlarla ilgili şeyler çıkmaya başladı önüme. E, ilgileniyorum ve ama tekniğini bilmiyorum.
Hmm.
Senin kadar hakim değilim yani.
O yüzden ben seni biraz daha hakim hale getireceğim.
Okey.
Teknolojiden ne haber bölümümüz var. Ee, burada ünlü Kiss grubunun tüm haklarını üç yüz milyon dolara satıp sahnelere dijital olarak dönme ve dijital deneyimler geliş- geliştirme fikri varmış. Duydun mu bunu?
Duymadım.
Senden sonra oldu bunlar. Belki de <laughs> senden feyz almıştır bilmiyorum. Bu dilleriyle gitar çalan manyak yetenekli abilerimizi biliyorsun zaten Kiss'i yani. Ee, ekrana da verelim Kiss grubunu hem görelim. Ben biraz fazla makyaj olduğunu düşünüyorum ama neyse.
Zaten.
<laughs> Ne diyorsun bu karara peki? Yani sence geleneksel sahne olaylarının da sonu geliyor mu?
Sonu gelmiyor. İlla ki tabii ki de gerçekte onu görmenin, yaşamanın verdiği haz bambaşka olacaktır ama e, bunun da değerli olduğunu düşünüyorum. Sonuçta o an orada bulunamayan, o gün işi olan ya da o şehirde ya da ülkede olmayan insanlar var sonuçta. Onların da bu deneyimi tatması gerektiğini, hatta hani imkanı olup normal konsere gidip bir de bunu deneyimlemesini gerektiğini düşünüyorum insanların kesinlikle.
Değil mi? Bu da ayrıca bir şey. Ayrı bir deneyim.
Yani bir de sınır yok, sonsuz bence. Hani daha çok ilgi çekici.
Haklısın. Detayları söyleyeyim o zaman. E, Grup Pop House adlı eğlence firmasına tüm haklarını satıyor. Amaçladıkları şey de şuymuş. Yeni kıyafetlere, e, pardon yeni kitlelere ulaşıp gelir akışı oluşturmak. Yani aslında senin dediğin gibi biraz da biraz da şuradan gelir alalım. Hadi buna da birazcık bilet satalım <laughs> fikrindeler.
Gelsin oradan.
En önemlisi grubun ölümsüz olmasını sağlamak istiyorlarmış. Biraz böyle Andy Warhol'un e, pop art akımı olayı gibi. Çünkü o da bir yerde halkla buluşturmuştu biliyorsun.
Az önce ben de onu düşündüm. Hani tam olarak mesela sen de, senin de o zaman sonun yok. Sen de bir ölümsüz sayılırsın.
Ben zaten ölümsüzüm.
Direkt.
Evet, direkt öyle.
Ölümsüz.
Sefo viral bir video olsaydı nasıl olurdu?
Hadi bakalım.
Artist ne ararla bazarda.
İzleyelim.
Otopazarında bir artış var mı geçen haftaya oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım.
Laiklik elden gidiyor. Ha?
<laughs> Gözlüklerden mi bana benziyor yoksa direkt ben oyum?
İyi yaptım ama aksanı da. Hayır, şimdi en son göreceksin nasıl olduğunu.
Elden gidiyor. İrtica geliyor. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Vatan haini, hain, vatan haini, hain.
Çok da güzel yapmışlar değil mi?
Çok iyi. <laughs> Evet.
Benim adım Cafer.
Ben o muyum?
Mi? Hayır, şimdi en son göreceğiz.
Kimim ben? Hadi bakalım.
<laughs>
Ben de.
Okay. <laughs> Ya da Fevzi Kan, Isabella mı?
<laughs>
<laughs>
İşte ben yok. Seninle mezara ben.
Bu sensin.
Evet, farkındayım.
Gecemi gündüz eder.
<laughs> Birazcık e, saç sakal ve vücut
Ölene kadar senle ben. İşte ben
Benziyor bence.
şeyi var.
Bu arada tam böyle on dokuz yirmi yaşlarıma çok benziyor. Direkt aynısı. Evet, direkt kaşlar maşlar.
Gerçekten mi? Seni iyi yapmışız o zaman.
<laughs>
Bu da gördüğün gibi yaptığımız, <laughs> yapay zeka ile yaptığımız.
Allah korusun. <laughs> Fotoğraf mı?
Evet.
Uf, video diye çok korktum bu arada. Yani video.
Yok. Başka videolarımız olacak yakında. Şimdi en sevdiğim bölüm geliyor. Burada sana hızlı hızlı sorular soracağım. Evet veya hayır diye hiç düşünmeden cevap vereceksin.
Evet.
Harika. Tam istediğim buydu <laughs> zaten. Teşekkür ederim. Bölüm bitti o zaman şimdi. Başlıyorum. on beş yıl boyunca şarkı yapıp bir türlü patlayamamaktansa yaptığım tek şarkıyla ömürlük linç yemeyi tercih ederim. İyi ki de düşünmeyeceksin dedi baba Sefo'ya.
Evet. Evet, evet, evet. Evet, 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 evet.
Ünlü olmadan önce ünlüler hakkında salladığım her şeyi ünlü olduktan sonra kendim de yaptım.
Her şeyi yapmadım ama evet.
Yaptın değil mi?
<laughs> Biraz yaptım ya.
Hangi, kim yapmaz ki bu arada?
Yani evet öyle.
Sen yakında bir de beni gör. Beğeni ve dinlenme kaygısıyla tam olarak kendi tarzımı yansıtamıyorum.
Hayır.
Tanınmaktan rahatsız olduğum bir ortamda başka biriymiş gibi davrandığım oldu.
Hayır.
Zaten artık her ortamda tanınıyorsun ya. Başka biriymiş gibi davranamazsın ki.
İşte gösteriyorum Sefo diye. Spotify açıyorum böyle.
Küs olduğum bir rapçiyle düet yapmaktansa tarz değiştirmeyi tercih ederim.
Evet.
Küs olduğun rapçi var mı?
Yani olabilir. Yani küs olduğum yok ama sevmediğim var. Yani ben onu öyle algıladım. Sevmediğim bir rapçiyle düet yapmaktansa.
Hmm. Neyse, sıkıştırmayacağım.
Ki sürekli tarz değiştiriyorum. Yeni albümde de göreceksiniz ki oradan oraya, oradan oraya.
Hı hı.
O yüzden direkt evet.
Zorlanmazsın da zaten yani. Şimdi yüzleş ya da itiraf et bölümümüz var. Burada peşin peşin ya hayatına dair bir şeyi itiraf edersin ya da senin böyle yüzleşmekten pek hoşlanmayacağın belki de bir videonu Zangadanak buraya koyarız.
Açarız.
Seçim senin.
Bakalım.
Ne diyorsun?
Seçmem lazım şu an.
E tabii ya bir şey itiraf edeceksin ama böyle gerçekten insight bilgi olsun.
Yüzleşeceğim.
Gerçekten.
Yüzleşeceğim.
Sen arandın. <laughs>
Şişme kadın bayağı pahalı. Ne kadar verdiniz ona?
otuz beş kırk.
otuz beş kırk euro. Saçmalama lan.
sekiz bin liradan başlıyor.
Sen nereden biliyorsun Sefo'cum? İsabelle şişme kadın mı lan yoksa? İsabelle seninle mezara ben. İzabel'e üzüldüm lan.
Ya korktuğum gibi değildi bence.
Sefo'cum.
Okeyim buna.
Ama bir açıklama da bekliyoruz şimdi. Çok piyasaya da hakimsin.
Hmm. Yani şöyle bir arkadaşımızın doğum günü vardı. Hani dedik bir şaka yapalım. Bu şekilde bir araştırmaya girdik. Dedik iyisi olsun falan. Baktık ki sınırı yok bu işin, hani neler var.
Yoktur.
Öyle bir şey olsun diye atıverdim oraya.
Aldınız mı peki sonunda?
Almadık.
Pahalı gelmiş.
Kadın almadık. Daha böyle ufak bir...
Tamam. Onun piyasası neymiş Sefo'cum?
Onu hatırlamıyorum.
Daha uygun olduğunu en azından burada arayan izleyicilerimiz varsa haberlerinde olsun. Selebritoloji bölümümüz var. Burada senin burcundaki bir ünlü gelecek. Çarkta dönecek. Bakalım Sefo selebritolojide, yani zodyak falı bu.
İrem Derici olabilir.
Senin burcundaki bir ünlüyle eşleşseydin kim olurdu?
Aynı burcu sanırım.
Ben burcunu biliyorum senin.
Ben de. Öyleli.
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 Beğendin mi? Sefo Cobain oldun şu an.
<laughs>
Ee, duygusallığı müziğine yansır. Şarkı sözlerinden naif yüreğini tanıyabilirsiniz. Bu duygusallığın tek etkisi insanlara olan çabuk ve gereksiz güveni olabilir.
yirmi sekiz yaşında mı ölmüştü?
yirmi yedi.
Bir sene kaldı. Sürekli aklıma geliyor. Bakıyorum böyle çok iyi. yirmi sekizde ölmüş, yirmi yedide ölmüş. İptal, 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 iptal yani öyle yani.
Balık burcusun bu arada.
Aynı balık
Doğru çıktı mı?
balık burcuyum.
Evet, biliyorum.
Ama düşünmüyorum yirmi yedide yirmi sekizde öldüğü için.
Ama bu duygusallığın var mı gerçekten? Böyle insanlara çabuk...
Duygusallığım var evet. Müziğime yansıttığı kesinlikle.
Hmm.
Naif yüreğini tanıyabilirsiniz ama sert sözler de var. Orada da biraz o yönüm de var aslında. Duygusallığın tek eksisi insanlara olan çabuk ve gereksiz güveni olabilir. Bu cümleye
Katılıyor musun?
aslında güvenmiyorum ama güvendiğim zamanda da bu sonucu alıyorum. O yüzden evet, evet o yüzden haklı diyorum.
Zaten hep öyle şeyler olmuyor mu? Bu insanların derdi de bu gerçekten.
Evet, kesinlikle haklısın.
Neyse, senin daha çok yaşamını umuyorum. Lütfen o gruba girme.
<laughs> Sen ölümsüz olarak teşekkür ederim yani.
<laughs> Rica ederim ama yani seni daha çok görmek isterim açıkçası.
Olmadı yapay zeka ile üretirsiniz beni de, sen biliyorsun zaten.
Bizi uğraştırma ya. <laughs> A A Lara bölümündeyiz. Burada seninle ilgili ChatGPT aramasındaki bazı bilgileri kullanıp bir soru soracağım. Ve sonra sana yaptığımız yapay zeka sanatının çıktısını göstereceğim. Sefo, İskoçya'da doğup büyümüş bir rapçi olsaydı nasıl <laughs> görünürdü? Ya son zamanlarda İskoç eteğin gündem oldu.
Evet.
Yorumlar çok var.
Evet.
Ne diyorsun?
Gayet iyi. Bu kombin aklıma gelmemişti. Orada keşke bunu yapsaymışım yani.
Çok güzel bir kombin bu arada.
Evet, bu arada evet bayağı iyiymiş. Burada yapsam hiç gerek yok bir de aynı linci tekrar yemeye. Ama bayağı beğendim ben.
Sence yanlış bir coğrafyada mısın ya? Yanlış bir coğrafyada mı yaptın bunu?
Yo, hiç öyle düşünmüyorum. Hiç öyle düşünmüyorum. Gayet güzel. Yani konum olarak zaten mükemmel bir yerdeyiz. Üstüne e, zor şeyler var ama her yerde zor şeyler var. Hani bambaşka çok kötü bir yerde de olabilirdin. O yüzden şükretmek bence en güzeli. Türkiye'de olduğum için çok mutluyum. İskoçya etek giydim diye evet kesinlikle.
İskoçya'da olsam bu kadar konuşulmazdı zaten yani.
Zaten bizden biri derler. Pantolon giydiğim için neden bu pantolon giyiyor denebilirdi belki ama küçük bir yer olduğu için hani ulaşmak istediğin insan sayısının da böyle biraz kısıtlı olacağı durum ki Türkiye seksen milyon. Hani ben Türkiye'de rahatım o yüzden.
Bir o eteğin rahatlığını hissettin mi peki?
Püfür püfür.
O evet. Bence her erkek bir kere giymeli.
Ben tamamladım görevimi. Şimdi sıra diğer erkeklerde, evet.
Sen artık evet senden geçti artık ama belki işte influence edebilirsin çevrendekileri.
Evet. Denedim ama
Olmadı mı? Programımızın adı Alara ile on dakika ama farkındaysan on dakikayı çoktan aştık. Şimdi e, random bir kart çıkacak buraya ve seni meta dünyaya ışınlayıp bambaşka yerlere götüreceğiz. Üstelik yerinden bile kalkmayacaksın. Bakalım gelsin kartlar. Everest Dağı'na çıkacaksın.
şu an oturduğum yerden.
Şu an, çünkü biliyorsun zirvedekilere orası yakışır.
Teşekkür ederim.
Senle ben buraya alışığız zaten. Ama şimdi hemen gözlük geliyor.
Nasıl olacak peki? Başladı. Ha, bu bambaşka.
Ya.
Şöyle bir şey oldu ki sizi de görüyor olabilirim şu an. Ha, sınırdan çıktım.
Beni zaten göreceksin orada Everest'te olur.
Pardon pardon. Geriye gidince sınırdan çıkmışım.
<laughs>
Onu
Dur dikkat et.
Ayaklarını böyle yerden keseriz.
Helikopterdeyim. Işınlandım. Bir sigara yakasım geldi açıkçası manzarayı gördükten sonra.
Orada da temiz havada ne güzel olur havada.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bir ciğerim sıkıştı. Bu anlatıyorlar ya çok Everest'te oksijen seviyesinden de o çok kötü oldum.
İşte yine oksijenin azlığından dolayı. Keyifle izliyorum şu an.
Böyle bir yer miymiş?
Böyle bir yermiş. Zaten çok az kişi gittiği için onlar da artık kadar.
Nasıl böyleymiş?
<laughs>
Zaten. Evet. Aa, orası kaç metre? <laughs> sekiz bin metre. Bitti am.
Bitti mi?
Bitti bitti ya.
Ya üzüldü.
Keşke çok güzel, çok alışmış. Ben duracağız, takılacağım, mangal yapacağız sanıyorum orada.
<laughs>
Bayağı bitti.
Bir kere dağlarda mangal yakmıyoruz.
Kar olduğu için ya. Yoksa yakmam biliyorsun.
Ha doğru, haklısın. Nasıldı?
Keyifliydi. Bu arada ev evet bir yani dağ olarak Everest yüksekler.
Ya zaten alışık olduğun yerde ama
E, okey. Yani şey olarak genel olarak videodan bahsetmek gerekirse bunu deneyimlememiştim daha önce. Merak da ettiğim bir yermiş. İzlerken fark ettim ve devam etsin de istedim açıkçası. Dursun ve takılalım orada.
değil mi? Daha çok vakit geçirmek istersin.
Evet. Evet. Bambaşka bir dünya. Yani direkt insanı bu hayattan soyutluyor. Korkutuyor ama aynı zamanda da hoşuma gidiyor. Garip.
İyi, sevindim hoşuna gitmesine.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
O zaman çok teşekkür ederim bana vakit ayırdığın için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Beni davet ettiğin için çok sağ olasın.
Çok keyifliydi benim için bu sohbet. Umarım sen de keyif almışsındır.
Tabii ki de tekrarını bekliyorum.
Yaparız. Sefo ile birlikte muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Biliyorsunuz biraz hızlıyızdır. Dijital divanınızı çok özlediyseniz bu bölümü tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Çocuklar, ışıklar.